Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir aksiyon kamerası tanıtacağım. DJI Osmo Action 3. Bunu şu an yeni aldım Vatan Bilgisayar'dan. Toplam 8500 TL fiyata. Görmüş olduğunuz gibi kutusu bu şekilde. Şimdi kutuyu açacağız. İçinden çıkanları göreceğiz. Şimdi şuradan bu şekilde kutumuzu açıyoruz. Şöyle. Burada bir adet kullanma kılavuzu var. Bunun pek işimize yaramaz. Biz kullanma kılavuzunu kullanmıyoruz genelde. <laughs> Kendimiz açıp bakacağız ne var ne yok diye. Yani biz bu işi önceden beri yapıyoruz yani. Kullanma kılavuzuna gerek yok. Şurada görmüş olduğunuz gibi mühür var. Mühürü açıyoruz. Şöyle. Evet, kutumuzu şöyle açalım. Evet, önce bir kamerayı çıkartalım. Şöyle elimize alıp bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şöyle koruyucusu var. Lensi var. Aynen. Burada ön tarafta ekranımız var. Ekranda kendimizi çektiği şeyleri görmemiz için çok güzel yapmışlar. Arkada da bir ekran var. Büyük bir ekran. Dokunmatik. Şimdi ilk başta bir diğer başka çıkan şeylere bakalım. Diğer parçalara bakalım. Neler var. Burada görmüş olduğunuz gibi DJI stickerları koymuşlar. Yani bu da ne Apple'a özelmiş. Apple'ın stickerları gibi çıkıyor içinden. Hani neyse, onları geçelim. Bir adet Type-C kablosu var. Type-C'den Type-C'ye. Bu çok iyi. Bayağı dışarıda almaya kalksanız 300-400 liraya var böyle kabloların orijinalleri. Bunu koymaları çok iyi olmuş içine. Bir tane nemden koruyucu bir tane şey var. Bunun adı neydi ya? Unuttum şimdi. Neyse. Sonra söylerim. Bir adet housing'imiz. Hatta önce şu var. Tutacak var. Alttan. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi kamerayı istediğimiz yöne monte etmemizi sağlıyor. Bir adet housing'imiz var. Kameramızın koruyucu, yani taşımamıza yarıyor. Bir yere takmamıza falan yarıyor. Bir açıp bakalım ona da. Nasılmış? O bayağı Kaliteli bir duruşu var böyle. Bayağı kaliteli yapmışlar. Kaliteli görünüyor. Yani bu şekilde açıp kamerayı takıp kilitliyoruz böyle. Burada da tuşuna bastığımız zaman tuş aşağıdan görmüş olduğunuz gibi tetikliyor. Yani burada ittiriyor görmüş olduğunuz gibi. Neyse, bunu da bir kenara koyalım. Başka çıkan şeyler. Ha, bu herhalde şey ya, bu neyse, bunu sonra bakarız. Pek anlamadım ne olduğunu. Bir adet bataryamız. Ha, içindeki batarya bu. Kaç, ne kadarmış? Miliamperi falan bakalım şimdi. Şöyle görmüş olduğunuz gibi 1770 miliamper batarya. 3.85 volt. Yani bir hücreli lipo batarya gibi bir şey düşünün. Yani 3.85 voltluk bir batarya. Evet, bunu şimdi kenara alalım. Şöyle bataryamızı takalım. İlk açılışına bakalım. Görmüş olduğunuz gibi buradan, burası Type-C girişine bağlayacağımız port. Buradan açılıyor. Su geçirmez şekilde silikonlamışlar buraları. Böyle kapatıyoruz. Ha, şimdi asıl yer burası. Burayı açmamız gerekiyor. Şöyle basıp yukarı iteceğiz. Bir dakika. Yani şöyle yukarı doğru çekiyoruz. Ha. Şu yukarı doğru bastırıp itiyoruz. Açılıyor. Şimdi bunu böyle takacağız bataryasını. Evet, taktık, kapattık. Kilitledik. Haydi bismillah diyelim ve açılışı yapalım. Şöyle bir açalım. Ha, şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle getireyim. Dil seçin diyor. Dilimizi şöyle seçelim. Türkçe bulursak, yani bizim ana dilimiz Türkçedir. Türkçemizi bulduk. Tamamdır. Şimdi cihazın adı Osmo Action. DJI Mimo'yu indirmek için QR kodu okutup bunu okutarak aplikasyona indiriyoruz ama şimdilik atlıyorum bunu. Evet, görmüş olduğunuz gibi bayağı canlı ve kaliteli gösteriyor ya. Şuna bak ya. Ve odaklayalım. Ne diyor burada? Dijital yakınlaştırma ayarlamak için basılı tutun. Pil seviyesini kontrol etmek için dokunun. Şuradan FPS seçeceğiz. Kare hızımız 60. Çözünürlük. Tamam. Heh. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ha, şurada zoom var. Bakın. Ha. Dijital yakınlaştırmak için basılı tutun diyor. Ha. Yani 4x zoom yapıyor. Çok da önemli değil zoom bunda. Geniş açısına bakacağız şimdi. Geniş açı bayağı bir geniş. Yani şöyle benim kolumu buradan çekiyor. Bayağı bir iyi yani. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Şimdi önden bakalım şimdi. Ön ekranımızda. Evet.
Kendimizi gösteriyor. Evet. Evet, şöyle baktığımız zaman şöyle bir dakika şöyle göstereyim. Evet, görüyorsunuz. Bizi de nasıl çektiğini gösteriyor bu şekilde. Evet. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sizlere daha sonra çektiğim videoları tekrardan kanalıma yükleyerek kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. Bunları takip etmek istiyorsanız tabii. Herkese iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. İyi seneler.